Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, gönlüme hoş geldiniz. Bugün ben inciri çok seviyorum. Sizinle yemek istedim arkadaşlar. Hemen girişmek istiyorum. Arkadaşlar bunu sevmeyen var mı? Mutlak vardır ama ben çok seviyorum. Gerçekten. Harika. Bir de beyaz olsaydı 10 numara 5 yıldız olurdu. O kadar çok seviyorum ki. Oturup bir kilo yiyorum arkadaşlar. Bazen dışında yiyorum. İnce olursa, güzel olursa yiyorum. Bir de arkadaşlar bu incirlerle ilgili korku hikayeleri var biliyorsunuz. Tabii ki anlatmayacağım. Çünkü bir anlat diyor, bir anlatma diyor. Korkuyorum, gece izliyorum seni diyor. Onun için korkur Olaylarına girmiyorum. Şu şeyi çok merak ediyorum. Aşkta, sevgide ya da evlilikte hani ilişkilerde sınır ne olmalı? Mesela arkadaşınız neyi yapsa affedersiniz ya da hemen arkadaşınızdan vazgeçebilir misiniz? Bu erkek olabilir, kız olabilir, yani aşk anlamında olabilir. Hemen böyle kestirip atabilir misiniz? Mesela ben soğumam, soğumam, çok mücadele ederim. Erkek olsun kız olsun ama baktım gitmiyor. Ya da böyle bir sıkıntı var. O soğurum, soğuyorum yani. Ve ben bir insandan soğuduğum zaman onu var ya hayatta istemem. Hemen kestirip atarım. Çok oldu. Yani ama bir huyum var. Seversem tam, silersem tam silerim yani. O benim için bitmiştir. Artık o benim için ölüdür. Yani ölü insanın arkasından daha bakılmaz. Cenazesi gömülür. Daha bakmazsın, hayatta yoktur yani. Yani bir insanın ölmesine gerek yok yani. Ölmesine gerek yok yani. Onu hayatından çıkarmam için ölmesine gerek yok. Benim için ölmüştür yani. Bu incir iyi hasta. Ele çok bulaşıyor. Ben böyle düşünüyorum.
Ben onunla doğmadım ki onunla öleyim. İnsan annesini babasını kaybediyorsa ve buna hayatına devam edebiliyorsa kardeşi, çocuğu ya da niye sevgiliden ya da ayrılamasın ki? Yani öyle düşünüyorum. Tabii ki ya bazı şeyler olmuyor. Allah'ım da kendisinden başkasına muhtaç etmesin sevgi anlamında. Allah'tan öne geçmesin yani. Hani ben onsuz yaşayamam, ben onsuz ölürüm. İntihar edenler de var. Hani kesinlikle yargılamak için söylemiyorum. Yani sevgimiz o kadar fazla olmasın gerçekten. En güzel sevgi Allah sevgisi yani. Benle oldu, benle var, benle öleceğim. Allah nasip kısmet edince ona kavuşacağız yani. Ama ayrıldıysanız yine mutlaka bir sancılı döneminiz geçiyor yani. Geçmeli de. Veda etmeliyiz. Yani yas tutmalıyız. Ama ömür boyu değil. Çünkü bu da bir duygu, bu da bir acı. Ama yapacak bir şey yok. Yaşıyorsak, nefes alıyorsak her anın tadını çıkartmak lazım. Yani ömrümüzü bir ilişkiye ya da bir şeye bağlamamak lazım. Çünkü bana Allah o şeyi vermiş yani nefes alabiliyor muyum? Çok şükür. Sağlıklı mıyım? Çok şükür. Şunu rahat bir şekilde yiyebiliyor muyum? Çok şükür. Yani aşk acısı da bunun yanında tabii ki de bir şey değil yani.
İşte bu kadar arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.